Hayvanlar 1 lira. Hayvanlarım var. Oyuncak hayvanlarım var. Neden? Hayır. Neden?
Çünkü sen büyüdün artık. Büyük bir kızsın ve büyümeye de devam edeceksin. Büyük kızlar ne yapar biliyor musun? Hayatlarına devam ederler.
Annesini mi devam ederler? Anne, beni bırakıyor musun?
Evet. Seni bırakıyorum Turna. Çünkü senin için yapabileceğim bir şey kalmadı. O yüzden bu işi kabul ettim. Gidiyorum.